Herkese selam arkadaşlar. Ben Mehmet Salih. Bugün Brawl Stars'ta 30K kupa oluyoruz. <laughs> O zaman hemen başlayalım. Bu sırada siz de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Tamam, şaka yaptım. Mr. Mr. Omi. Biraz kasabilirim, sıkıntı yok. Hemen başlayalım.
What's the goss, kangaroo boss?
Hemen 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 hemen. Ali. Oğlum Ali. Çok komik değil mi?
Swamp Croc is ready to rock.
Birazdan arkadaş olacağız şimdi. O da sopa çat gidecek. Öldürdükten sonra ben öldüm. Etrafı seçmeden çok komik.
Swamp Croc is ready to rock.
Hiç. Hiç.
Oh, careful, mate. You'll bruise the tomatoes.
Tamam.
Oh, your scream is cute. Swamp Croc is ready to rock.
Hop, şimdi. Ha, sen ne yapacaksın şimdi? Bok öldüm.
Pain must be your love language.
Ya. O şey şimdi ama seni 29.974 kupa. Ondan sonra efsane style satacağız. Böyle çıkacak arkadaşlar. Tekrar oyna. Oyunculardan. Ben bu arada Bonnie'nin kostümünü aldım. Siz de aldınız mı? Aldıysanız yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Let's get snapping.
Başladı. Yakında duruma göre canlı yayın açabilirim arkadaşlar. Aklım sana. Korkutuyorum. Aha, şeydeki bari. <laughs> Ben biraz canı yüklerim benim canım yüklerim. Neyse sen bir kır kır tamam 4.
Swamp Croc is ready to rock.
Oo, aha, ayak izinden söyleyeceğim ya. Şunu şimdi sana etmeyeceğim. Bunu çalınca
That's it. No more Mr. Nice Sheila.
hırsızım mı ben lan? Oh he. Bok diyebilirsin. Şimdi 30K olacağım arkadaşlar. Yokum burada. Aa. Sen bok öldürürsün beni. Kaç kaç.
Kiss my fucking sweetie.
Bir şaka yaptım ben biliyorum.
Swamp Croc is ready to rock.
Oha lan, bu da bana gelecek %100 şu yok. Ay. Gel değil, gel şimdi. Tak tak tak.
That's it. Struth. That stings.
Kaldık. Kupa.
Super rare.
Tok tok tok. Az kaldı. 30K alıyoruz yani. Şu koltuk kostümü de çok güzel değil mi lan? Bak bu da hepsi paralı. <laughs> Bak bu paralı. Paralı, paralı, paralı. Paralı. Yok. Şimdi bir karma payı sonra yapacağım. Yani bizim binanın Görkem. İsmi. Evet, bu maçı kazanıp birinciye olmam lazım maçta sanırım ya da hesaplama.
Swamp Croc is ready to rock.
Kaçtı? 987, 8. olsam, ikinci olsam mesela.
Nice try, Drongo.
Tam şey 30 bin oluyor sanırım.
Swamp Croc is ready to rock.
Hesaplarıma göre. Hesaplarıma göre yani. Tam böyle 30K olursa var ya. Çok iyi olur. Tam çıkmadan aldım ben.
Dingo bingo.
Peki bak 987'de kaldı işte 80, 80, 80, 80, 80, 80, ki. Tamam, tam ikinci olduğum an şey tam oluyor.
Swamp Croc is ready to rock. Time to leg it.
Bak güzel ama. Şimdi şuna intikamı alacağım şuna. Bak şurada gösteriyor ayak izlerinin nerede olduğunu. Dogu. Dogur. Şimdi Berat ben. Lan ne oldu, boşun boşuna ulti kullandım lan.
Swamp Croc is ready to rock.
Şimdi üçüncü olursam bir başta oynamam gerekiyor ya.
Riding the wave of victory, Prohemians!
İkinci olsam direkt maçı salacağım onu.
Swamp Croc is ready to rock.
Tam 30K almak istiyorum çünkü tam böyle 30K. Aha, Dogu gösteriyor lan dog kafayı. Bir alırsam
Nice try, Drongo.
şey şimdi. Evet. Evet. Hadi. İkili savaşın lan şimdi. Berat mı? Ne haber lan?
Powered up and ready to crush!
Bak ben de şu var. Bu da var. İki kostüm de var benim. Siz ikili savaş yapın bakalım. Hadi siz ikili savaşın bakalım.
You are Stardust!
Yavaş, ay yavaş ediyor.
Bite me?
Lan ben ne yaptım?
I bite back.
İkili savaşın diyorum ben. Ay yananlar arkadaş oldu da şimdi. Ha, bam. Yok yok.
You are Stardust!
Ben alırsam böyle kalan maçı şimdi 30K alıyorum. Tam böyle. Ve sonra efsane
Swamp Croc is ready to rock. Pain must be your love language.
Yes. Sanırım yes. Olur. Ve tam 30 kaldı.
What's the goss, Kangaroo Paw?
Yes. Efsane Star hediyesi. Alıyorum. Yeni dünya, bulunduğu yarının dünya. Bakalım efsane Star hediyesinden ne çıkıyor arkadaşlar. Bastım. Bu 500 de güzel ya. Ve artık burayı bitirdik. Bir yeni dünyamız ismini. Bunun telefon öldü. Evet. Yarının dünyası. Arkadaşlar, evet. Bir de tam böyle 30 kalmış. Var ya, çok güzel. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.